Sevgili spor severler, Haber1965 ekranına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere paylaşmak için bu canlı yayında birlikteyiz. Öncelikle canlı yayınımızı beğenirseniz canlı yayınımıza destek olursunuz diyorum. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da ara transfer döneminin ilk transferi dün resmen netlik kazandı. Haber1965.com ekranlarından günler öncesinde sizlere belirttiğimiz Musa Guel transferi dün resmen kulüp tarafından açıklandı. Özellikle taraftarlarımız merakla bekliyordu Samsunspor'un ilk transferinin hangi oyuncudan yana olacağını. Fransa 2. Lig ekiplerinden Red Star takımından Samsunspor Musa Guel'i kadrosuna kattı. Özellikle orta sahada birbirinden önemli isimleri de kadrosuna katacak olan Samsunspor hem ileriye dönük hem de orta sahada kritik bir transfere imza attı diyebiliriz. Birçok taraftarımız belki karamsar bakabilir bu transfere ama bence yerinde genç, fazla genç olmasa da yine de potansiyeli yüksek bir futbolcu transfer etti diyebiliriz Samsunspor için. Bununla beraber bugün yaşanan son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Eyüpspor'da, Pendikspor'da, Gençler Birliği, Altınordu'da gerçekten birbirinden önemli transfer haberleri var. Samsunspor'da da birçok transfer haberini bugün sizlerle birlikte paylaşacağım. Sizlerden tek isteğim yayınımızı beğenmeniz ve paylaşmanız. Evet sevgili Şimşek, sevgili spor severler, biraz bugün heyecanlıyım özellikle transfer haberleriyle ilgili. Samsunspor Yusuf Erdoğan ile büyük ölçüde anlaşma sağladı. Zaten önceki gün akşam saatlerinde Haber1965.com'da Yusuf Erdoğan transferiyle ilgili son gelişmeleri sizlere aktarmıştım. Son aldığım bilgi de şu şekilde: Yusuf Erdoğan geçen sezon devre arasında Kasımpaşa'dan Trabzonspor'a transfer olmuştu. Daha önce de zaten Trabzonspor'da forma geçti. Bu kulüpte geçtiğimiz sezon şampiyonluk yaşamasının ardından yeni sezonda, yani 2022-2023 sezonunda Trabzonspor'da beklentilerin altında kaldı. İstediği forma şansını bulamadı. Bu nedenle de Samsunspor bu futbolcuya talip oldu. Yusuf Erdoğan'ın da Samsunspor'a gelmeye sıcak baktığı son bilgiler arasında. Yalnız arada bir pürüz var. O da Trabzonspor'un bu oyuncuyla yolların ayırması bekleniyor. Çünkü hem fazla forma şansı bulamıyor hem de kendisi forma giymek isteyeceği bir kulüpte oynamak istediği için bu nedenle Samsunspor'a gelmeye sıcak baktığı son gelen bilgiler arasında Samsunspor sadece dediğim gibi bu futbolcunun kulübüyle yollarını ayırmasını, bonservisini eline almasını bekliyor. Çünkü Yusuf Erdoğan her ne kadar Süper Lig'in tecrübeli futbolcusu olsa da yaşı itibariyle bonservis ödemeye yanaşmıyor Samsunspor. Yusuf Erdoğan transferi demişken de yani bir nevi Yusuf Erdoğan'ın Samsunspor'a gelişiyle sol bek sorunu da çözülmüş gibi olacak. Çünkü 3-5-2 sisteminde beşli orta sahanın en solunda oynayacağı için Yusuf Erdoğan hem ileride hem geride bence Samsunspor'a önemli katkı sağlayacaktır. Sizlerin de buradan Yorumlarını okumak isterim elimden geldiğince. Ozi'nin Dünyası selamlar, merhabalar kardeşim. Yusuf Erdoğan %80, %90 Samsunspor'da diyebiliriz. Son dakika bir aksilik olmasa bu oyuncuyla beraber Ankaragücü'nün başarılı orta saha oyuncusu Zahit de Samsunspor ile halen daha temas halinde. Hatırlayacağınız üzere transfer dönemi öncesi şöyle ilk yarının sonlarına doğru bizler de zaten hem canlı yayınımızda hem de Haber1965.com internet sitemizde Zahit transferini sizlere söylemiştik. Samsunspor'un bu oyuncunun radarında olduğunu, Samsunspor'un ara transfer döneminde bu futbolcuya talip olabileceğini söylemiştim. Bununla alakalı da yeni gelişmeler var. Ankaragücü'nde son haftalarda etkili performans gösterse de bu futbolcu Süper Lig'de değil de 1. Lig'de forma giymek istedi. Tercihinin de büyük ihtimalle Samsunspor'dan yana olacağı bilgisi aldık ama hem Yusuf Erdoğan'da hem de Zahit'te şu anlık tek sorun kulüplerinden ayrılmaları, bonservislerini ellerine almalı. Çünkü Samsunspor her iki futbolcu için de bonservis bedeli ödemek istemiyor. Samsunspor'dan bahsediyorum ama ligdeki diğer takımlardan da söz etmek istiyorum. Özellikle Gençler Birliği ve Altınordu yaklaşık 7-8 transfer yaparak ara transfer dönemine çok hızlı bir giriş yaptı. Her iki kulüp de müthiş transferlere imza attı. Özellikle Altınordu eski birçok futbolcusunu kadrosuna katarak deyim yerindeyse bu sezonun ikinci yarısında çok güçlü bir kadro kuracağının sinyallerini verdi. Gençler Birliği de bilakis küme düşmemek için ligin ikinci yarısında küme düşme hattından kurtulup orta sıraları zorlamak için de yine önemli transferlere imza attı. Ligin en önemli forvet oyuncularından gol kralı Emeka Eze İstanbulspor'a yani Süper Lig'e transfer oldu sevgili spor severler. Özellikle Samsunspor'un Eyüpspor ile çekişme halinde olacağı ligin ikinci yarısında bence Eze'nin Süper Lig'e gitmesi bizim için çok hayırlı oldu diyebilirim ama Eyüpspor tabii ki transferde durdurak bilmiyor. Sezonun ilk yarısında da yani sezon başında da transferde gerçekten önemli işlere imza atan İstanbul temsilcisi Halil Akpınar, İbrahim Yılmaz ve Mustafa Pektemek gibi futbolcuları kadrosuna kattı. Halil Akpınar açıklandı, İbrahim Yılmaz açıklandı. Mustafa Pektemek de birkaç gün içerisinde Eyüpspor Kulübü'nden resmi bir şekilde açıklanacaktır. Bununla beraber Eyüpspor'un bir başka takımı, yani her iki takımın da sahipleri aynı kişi olduğu için özellikle onun altını çiziyorum. Pendikspor'da Oğulcan Çağlayan, Ahmet Ildız, Padippa gibi isimleri kadrosuna kattı. Zaten Ahmet Ildız ve Padippa Eyüpspor'un futbolcularıydı. Pendikspor'a kiralık olarak gönderildi.
Gerçekten her iki takım da Süper Lig'e çıkmak için müthiş transfer çalışması yürütüyor. Özellikle Eyüpspor kadrosunda Babel gibi birçok futbolcuyu bulunduran kaliteli bir takım olan Eyüpspor ligin ikinci yarısına da gerçekten yine aynı kaliteyi sahaya yansıtmak için birbirinden önemli transferlere imza atıyorlar. Sezon başında da zaten Samsunspor Kulüp Başkanı Yüksel Yıldırım şu şekilde bir beyanatta bulunmuştu. Süper Lig'den gelen birçok futbolcu birinci lige transfer olurken öncelikle İstanbul kulüplerine gitmek istiyorlar. İstanbul'dan kopmak istemiyorlar. Üç büyük kulüplerden boşa düşen futbolcular da yine aynı şekilde İstanbul kulüpleriyle anlaşmak istiyorlar. İstanbul'dan ayrılmamak için, hayatlarını İstanbul'da sürdürmek için. Samsunspor'un da ne yazık ki bu konuda biraz dezavantajı var. Samsun küçük İstanbul ama bazı futbolcular artık burayı beğenmiyorlar mı yoksa İstanbul'dan kopmak istemiyorlar mı? Bu bazı transferlerde de bu şekilde sıkıntılar olabiliyor. Eyüpspor ve Pendikspor dedik ama bunun yanında Çaykur Rizespor da birbirinden önemli transferlere imza attı. Gerçekten Azubuike, Osman, bununla beraber 2-3 transfer daha gerçekten Çaykur Rizespor'un kadrosunu çok çok güçlendirdi. Bence ligin ikinci yarısında dikkat edilmesi gereken takımlardan biri de Çaykur Rizespor oldu. Eski futbolcumuz Samsunspor'dan Ankaraspor'a, diğer adıyla Osmanlıspor'a kaçıp giden Amini Umar yeniden yıllar sonra 1. Lig'e geri döndü. Süper Lig'de Osmanlıspor, ardından Çaykur Rizespor forması giymesinin ardından Amini Umar 1. Lig'in yeni ekiplerinden, yani bu sezon 1. Lig'e çıkan Bodrumspor'a transfer oldu. Bu da gerçekten ilginç bir transfer. Çünkü yaklaşık bir yıldır ben Amini Umar'ın ismini duymadım sahalarda, futbol arenalarında. Bakalım eski performansını sergileyeceğini düşünmüyorum ama kaliteli kumaş olduğu için yine Bodrumspor'a katkı sunabilir. Yine Bodrumspor birbirinden önemli transferlere, birbirinden önemli işlere imza atmaya devam ediyor. Antalyaspor'dan Gökdeniz Bayraktar'ı kadrosuna kattı Bodrumspor. Bence Gökdeniz de çok başarılı bir futbolcu. Bakalım ligin ikinci yarısında birinci ligde nasıl bir performans sergileyecek, ben de ister gibi merak ediyorum. Samsunspor'un geçen sezon, bu sezon başı düzeltiyorum, Boluspor'a kiralık olarak gönderdiği Yameogo'da Boluspor ile yollarını ayırmış. Mert Akçay kardeşimden aldığım bilgi bu şekilde. Bugün kendisi Nuri Hasan tesislerine gelerek kulüptekilerle büyük ihtimal hem vedalaşmak hem de Samsunspor'la olan devam eden sözleşmesini karşılıklı anlaşarak, tek taraflı değil de karşılıklı anlaşarak feshetmek için büyük ihtimal Samsun'a geldiğini düşünüyorum.
Birinci ligde yer alan takımlardan da bahsediyorum ki sevgili spor severler, hem Samsunspor hem de rakiplerimizde yaşanan son gelişmeleri sizlere aktarmak istedim bu programda özellikle. Tomane'nin lisansı bugün resmen çıktı. Bununla alakalı da kulüpten bir açıklama yapıldı ama Tomane'nin takımda kalıp kalmayacağı şu an net değil. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Sevgili spor severler, bu futbolcunun menajeri sezon başında da yine aynı şekilde olduğu gibi şimdi devre arası transfer döneminde de yine Samsunspor yönetimine Portekizli golcüye taliplerinin olduğunu, bu futbolcunun transfer olabileceği yönünde bilgiler aktardığını, direktifte bulunduğu yönünde bize bilgiler geldi. Tomane'nin yani takımda kalıp kalmayacağı net değil. Bence devre arasına kadar futbol oynamamış, futboldan uzak kalmış, sadece antrenman yapmış bir Tomane Samsunspor'a %100 verim veremez. Tamam, belki kulübü biliyor, tesisi biliyor, stadyum biliyor ama onun oynadığı takımın hani 3'te 2'si neredeyse yok gibi. Çok farklı bir takım var. Ondan dolayı bence Tomane Samsunspor'a %100 verim veremeyecektir. Yollarda ayrılırsa ya da Samsunspor'a bonservis ücreti karşılığında para kazandırıp gidecekse de bence gitmesi daha olumlu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizce Tomane Samsunspor'a katkı sağlayabilir mi? Yorum kısmında bunu belirtirseniz sevinirim. Evet sevgili spor severler, program başında da söylediğim gibi Trabzonspor'dan Yusuf Erdoğan ile Samsunspor büyük ölçüde anlaşma sağladı. Oyuncu Samsunspor'a gelmeye sıcak bakıyor. Şu anda tek sıkıntı Trabzonspor'un bu oyuncuyla karşılıklı anlaşarak yollarını ayırıp ayırmayacağı. Yüksek ihtimalle bu durum da birkaç gün içerisinde belli olacak. Çünkü Yusuf Erdoğan forma giyemediği için Trabzonspor yönetimine ayrılmak istediğini belirtmiş. Trabzonspor yönetimi sözleşmesi devam ettiği için Yusuf Erdoğan'dan herhangi bir bonservis ücreti talep edecek mi? Yoksa alacaklarına karşılık bu futbolcu Trabzonspor'dan mı ayrılacak? Onunla ilgili bu durum birkaç gün içerisinde netlik kazanacak. Zaten yeni gelişmeler olursa da hem Haber1965.com'dan hem de Haber1965 YouTube kanalımızdan sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Zahit transferiyle ilgili de programın başında yine söyledim. Bu futbolcu Samsunspor'a gelmeye, birinci ligde kariyerine devam etmeye sıcak bakıyor. Yalnız Ankaragücü yönetimiyle hafta sonuna kadar yapacağı görüşmelerin ardından Zahit transferi de netlik kazanacak. Devre arası gelmeden önce ismi sıklıkla Samsunspor'la anılan bir futbolcu vardı. Ben de zaten programlarımda buna da değiniyordum özellikle. Barış Alıcı transferi Samsunspor'la ne yazık ki olmadı. Olmamasının en büyük nedeni de maddi anlamda anlaşılma sağlanamadığı yönünde bilgiler aldım. Bu futbolcu Samsunspor'dan 6 aylık dönem için çok yüksek bir ücret talep ettiği için Samsunspor pazarlıkların ardından yine ücretin kırmızı beyazlı kulübe yüksek geldiği için Samsunspor yönetiminin bu transferden vazgeçtiği bilgisi gelen bilgiler arasında. Yani Barış Alıcı Yetenekli bir futbolcu ama bence yüksek ücret ödenecek bir futbolcu kadar sükse yapmış bir isim değil bence. Altınordu'da yıldızı parladı. Ardından gittiği kulüplerde orta segmentte futbol oynadı. Bu nedenle bence Barış Alıcı transferinin Samsunspor yüksek ücretten dolayı vazgeçmesi çok normal, çok yerinde bir karar olur diye düşünüyorum. Barış Alıcı transferinden vazgeçen Samsunspor Emrah Başsan'a yöneldi diyebiliriz sevgili spor severler. Özellikle de Samsunsporlu birçok taraftarlar sosyal medya üzerinden bu futbolcunun birinci lige yabancı olmadığını, Samsunspor'a gelmek istediğini ama burada çok kilit bir isim var sevgili spor severler. Emrah Başsan eğer bu takıma gelirse eski takım arkadaşı sayesinde gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü bazen transferlerde takımlar, kulüpler para da bir yere kadar futbolcu geleceği ortama, arkadaşlık ortamına da bakıyor. Futbol kariyerini devam ettireceği için bence Emrah Başsan transferiyle ilgili kilit isim Samsunspor Kulübü'nde aktif bir şekilde futbol oynayan bir futbolcumuz. İnşallah o isim de Emrah Başsan'ın Samsunspor'a transfer olmasında önemli faktör olur da en azından Fofana'nın, Laura'nın yokluğunda ya da bu futbolcularla yarış halinde olacak Emrah Başsan'ın transfer edilmesini istiyorum. Zaten oyuncu da Samsunspor'a gelmeye sıcak bakıyor. Yüksek ihtimalle de Kayserispor bu oyuncuyu bırakmak istemeyecek. Transfer tahtaları kapalı olduğu için ama Emrah Başsan gelmek isterse bence fedakarlık yapar. Kayserispor'dan bonservisini alır, bir şekilde gelir diye düşünüyorum. Zaten Samsun kökenli bir futbolcu. Samsun doğumlu değil, Kocaeli doğumlu, Gebze doğumlu ama Samsun, annesi babası Samsun'da olan bir futbolcu. Bu yüzden Emrah Başsan'ın da Samsunspor'a gelmesini isterim. Sol bek transferiyle ilgili ismi birçok kez Samsunspor'la anılan Emre Taşdemir biliyorsunuz geçmişte de Samsunspor'a transfer olacağı yönünde birçok söylentiler oldu. Ama bu futbolcuya Süper Lig'den de birçok kulübün talip oldu. Oyuncunun da tercihini Süper Lig'den yana kullanacağı gelen bilgiler arasında. Zaten Samsunspor hem sol bek hem sol orta saha diye tabir edeceğimiz mevkiye %90 Yusuf Erdoğan'la anlaşma sağladı. Umarım bu futbolcu birkaç gün içerisinde kulübü Trabzonspor ile orta yolu bulur, anlaşma sağlar da bir an önce Samsunspor'a katılır. Çünkü cumartesi günü artık lig başlıyor. Bence biraz Samsunspor transferde geç kaldı. Ama inşallah bunun acısını sezon içerisinde yaşamayız. Oyuncular en kısa sürede takıma adapte olur diye düşünüyorum. Zaten bugün de Musa Goel kulüple, takımla birlikte ilk antrenmanına çıktı. Sanmıyorum Altay maçı kafilesinde yer alacağını, büyük ihtimal tribünden maçı takip edecektir ama ondan sonraki Eyüpspor maçında göstereceği performansla teknik direktör Hüseyin Eroğlu tarafından kadroya dahil edilebilir. Tomani ile ilgili bu futbolcunun tam anlamıyla hazır olup olmadığı, Altay maçı ve Eyüpspor maçlarında kadroda yer alıp almayacağı ile ilgili yarın bir görüşme gerçekleştireceğim. Bakalım oradan aldığım bilgiler doğrultusunda Altay maçından önce de kısa bir canlı yayında Tomane'nin forma giyip giymeyeceğini de sizlerle paylaşmak isterim. Barış Alıcı transferi olmadı dedik. Zahit transferi futbolcunun kulübüyle yapılacak görüşmenin ardından belli olacak. Yusuf Erdoğan'ın transferi %90 bitti ama Trabzonspor ile yollarını ayırıp bonservisini eline almasını bekliyor Samsunspor Kulübü. Emrah Başsan transferi şu anda net bir şey olmadığı için, bir ilerleme olmadığı için Samsunspor bu futbolcuyu transfer etmek istiyor ama oyuncu Kayserispor'dan ayrılıp ayrılamayacağı net olmadığı için bununla ilgili de kesin bir şey söyleyemiyorum. Bana sorarsanız eğer Samsunspor devre arası transfer döneminde takıma adapte olacak futbolcu arıyorsa ben ilk olarak Oğuz Gürbulak. Geçmişte de zaten bu futbolcu Samsunspor'da forma giydi. İyi bir tercih olabilir. Bununla beraber Delvaye gibi ileri uçta kanatlarda bizim işimize yarayacak. Birinci ligi çok iyi bilen, geçmişte Ümraniyespor, Giresunspor gibi, Bandırmaspor gibi takımlarda forma giyen futbolcuların bence kadroda yer alması lazım. Çünkü yabancı bir futbolcu ya da Süper Lig'den direkt gelen bir futbolcu sana direkt katkı veremiyor. Birinci lige yabancılık çekiyor. Bunun sıkıntısını Eyüpspor'da yaşadı, Pendikspor'da yaşadı bu sezon. Yani bakalım inşallah Samsunspor için en iyisi olur, en hayırlısı olur. Zaten yeni gelişmeler olursa da akşam saatlerinde yapacağım canlı yayınlarla sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Gerçekten birinci ligde bu sezon devre arasında özellikle birbirinden flash transferlere imza atılıyor. Samsunspor transfer döneminde şu anda Musa Goyal'i kadrosuna katsa da sessizliğini birkaç gün içerisinde bozacağını düşünüyorum. Özellikle Altay maçından sonra bana sorarsanız yüksek ihtimalle Yusuf Erdoğan transferi açıklanacak. Onun ardından Süper Lig'den transfer edilecek 2-3 futbolcunun da isminin açıklanacağını düşünüyorum. Yabancı futbolcu bugün Samsunspor'u takibe almış. Onunla ilgili bir şey gördüm ama son aldığım bilgi onunla ilgili Samsunspor Kulübü'nün herhangi bir o futbolcuyla ilgili girişimde olmadığı. Murat Gümüş, Niyazi kardeşim iyi akşamlar sevgiler demiş. Teşekkürler Murat'cığım. Durum bu şekilde sevgili spor severler. Samsunspor transferde bombaları birkaç gün içerisinde patlatacak. Zaten yapacağımız Haber1965.com internet sitemizde yapacağımız haberlerle sizleri an ve an bilgilendirmeye devam edeceğiz. YouTube kanalımızda yeni transferlerle ilgili son gelişmelerden haberdar olmak için öncelikle yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yusuf Erdoğan transferi Trabzonspor'u bekliyor. Kulüple karşılıklı anlaşarak yollarını ayırması lazım bu futbolcunun. Zahit transferi de yine aynı şekilde Ankaragücü'yle bu oyuncunun yollarını ayırması bekleniyor. Barış Alıcı'dan Samsunspor vazgeçti.
Emrah Başsan ismi yine gündemde. Oyuncu Kayserispor'dan. Zaten bu futbolcunun şöyle bir yakın çevresinde şöyle bir söylediği bir söz var yani. Samsunspor Süper Lig'e gelsin, ilk oynayacağım kulüplerden biri diye. Ama tabii Samsunspor taraftarı da Emrah Başsan'a şöyle çağrıda bulunuyor. Hani sen gel, beraber Süper Lig'e çıkalım. Önümüzdeki sezon beraber Süper Lig'de oynayalım diye. Bence de Emrah Başsan'ın yani gelip Samsunspor'la Süper Lig'e çıkma şampiyonluk sevincini yaşayıp Süper Lig'de önümüzdeki sezon yine aynı şekilde aynı gururla, aynı mücadeleyle, savaşan ruhuyla forma giymesini isterim. Bize de çok önemli katkı sağlar. Bununla beraber Süper Lig'den iki futbolcunun daha transfer edileceğini bekliyorum. Çünkü Samsunspor Musa Goel transferinin ardından 4 futbolcuyu da Altay maçından sonra sırasıyla açıklayacağını düşünüyorum. Bu futbolcuların başına da Yusuf Erdoğan'ı yazabilirim. İnşallah Yusuf da önemli katkı sağlayacaktır. Çünkü Süper Lig'de Kasımpaşa gibi, Trabzonspor gibi çok önemli takımlarda forma giymiş. Önemli katkılar sunmuş. Kalitesiyle de zaten Süper Lig'de ismini, adını sıklıkla bahsettiren bir futbolcu. Yani Soner'den sonra bence Yusuf ilaç olacak gibi. İnşallah bu transferde sorun sıkıntı olmaz da bir an önce gerçekleşir. Zahit de benim zaten Ankaragücü'nden takip ettiğim, hayranlıkla izlediğim tam birincilik tipinde bir futbolcu olduğu için bence Zahit'in de bir an önce transfer edilmesi lazım. Çünkü rakipler hiç durmuyor. Eyüpspor, Halil Akpınar gibi, İbrahim Yılmaz gibi, bununla beraber Mustafa Pektemek gibi kaliteli isimleri kadrosuna kattı ki İstanbul temsilcisi 2-3 futbolcu daha transfer edecek. Zaten mevcut kadrosunda Ryan Babel gibi, Recep Niyaz gibi, bununla beraber birçok kaliteli Süper Lig'den gelen futbolcuları kadrosunda barındıran Eyüpspor'un bence gücüne güç katacağını düşünüyorum. Çaykur Rizespor da aynı şekilde. Bodrumspor her ne kadar sükseli transferler yapmasa da bence çok yerinde Süper Lig'den birbirinden önemli transferlere imza attı. Pendikspor'da zaten Eyüpspor'la istişareli bir şekilde transferlerine devam ediyor. Hem Süper Lig'den hem de Eyüpspor'un kadrosunda düşünmeyen futbolcularla müthiş bir takım oluşturma yönünde ilerliyorlar. Samsunspor'un bu transfer döneminde tıpkı ligin ilk yarısında olduğu gibi işi hiç kolay değil. Birçok futbolcu İstanbul'da kalmak, Süper Lig'den ayrıldıktan sonra futbol kariyerlerini İstanbul'da bir takımda devam etmek istedikleri için Samsunspor camiası olarak biz bir futbolcu istiyorsak o futbolcuya hem sosyal medyadan çağrıda bulunmalıyız. Hem de kulübün biraz daha maddi anlamda fedakarlık yapması lazım diyen futbolcu için. Şimdi Barış Alıcı'ya yüksek ücretler ödeyip de bu futbolcudan tam verim alıp almayacağım belli olmadığı için bence gerek yok.
O nedenle bence şu anda Samsunspor'un transfer politikası son derece yerinde. Ama dediğim gibi bu ligi bilen, şu anda Süper Lig'de fazla forma şansı bulamayan oyuncuları kadromuza katarsak, daha önce de zaten bu futbolcular şampiyonluk sevinci yaşadığı için Samsunspor'a şampiyonluk yolunda önemli katkıda bulunacaktır. Yani gidip de Tolcay Ciğerci gibi, Talha Ulvan gibi, ne bileyim Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan macera aramaya gerek yok. Musa Goel genç transferdir. Belki önümüzdeki, gerçi Yamayego da aynı şekilde genç transferdi. Geçtiğimiz sezonlarda transfer edildi ama büyük umutlarla yine bu futbolcu elimizde kaldı, elimizde patladı diyebiliriz. Yani İnşallah Musa Goel bu yabancı transferlerinde bir ilki gerçekleştirir de göze batan, göze hoş gelen futbol oynar da hem gerek ilerleyen süreçlerde hem de kulübün para kazanması yönünde Samsunspor'a iyi bir destek olur. Para kazanma demişken de Nurullah Aslan Ankaragücü'yle yollarını ayırdı sevgili spor severler. Kiralıktan döndüğü için yeniden Samsunspor'a dönüp farklı bir takıma gideceği söyleniyordu. O da zaten netlik kazandı. Birinci ligde küme düşme hattında yer alan Gençler Birliği'nin transfer oldu diyebiliriz Nurullah Aslan için. Şu anda Ankara ekibinden herhangi bir resmi açıklama yapılmadı ama başkent temsilcisinin birkaç gün içerisinde Nurullah Aslan transferini de net bir şekilde açıklamasını bekliyoruz. Son gelişmeler bu şekilde. Samsunspor'un ilgilendiği futbolcular eğer önümüzdeki günlerde oyuncularda, futbolcularda yani isimlerde bir değişiklik olursa yeni bir canlı yayınla sizlere aktarmaya devam edeceğim. Yusuf Erdoğan transferinde sona gelindi. Bununla beraber Zahit transferinde önemli adımlar atıldı. Emrah Başsan'la ilgili şu anda oyuncunun kulübüyle yapacağı görüşmeler bekleniyor. Çünkü Samsunspor Kulüp Başkanı özellikle şunun altını çizdi. Süper Lig bitmeden hiçbir kulüp futbolcusunun da yollarını ayırmak ya da oyuncusunu vermek istemiyor. Biz Süper Lig'in bitmesini bekliyoruz demişti. Birçok taraftarımız da bu açıklamaya tepki göstermişti. Süper Lig bittikten sonra bizim lig akabinde başlıyor. Transferde geç kalmayız mı diye. Evet, şu anda gelen yeni transferler, gelecek yeni transferler tıpkı Musa Guel gibi kamp dönemini kaçırmış olacaklar. İnşallah takımlarından tam anlamıyla hazır gelirler de Samsunspor'a bir an önce adapte olup en azından Altay ve Eyüpspor maçından sonra kadroya girerek bize önemli faydalarda bulunurlar. En önemlisi de bence bizi sol bek Soner Gönül'den İnşallah bir an önce Mücahit Albayrak da gerçi düz koşulara başlamış ama bence direkt kafadan sol bekte oynayabilecek bir oyuncu transfer edilmesi gerekiyor. Bununla alakalı da Yusuf Erdoğan ismi inşallah bir an önce netleşir diyorum. Yeni gelişmelerle yeniden sizlerle birlikte olacağım. Birkaç gün içerisinde yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah Samsunspor'la ilgili güzel gelişmeleri sizlere aktaracağım. Şimdilik benden bu kadar. Ben Niyazi Öndaş. Haber1965 YouTube kanalında sizlerle birlikte oldum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Esen kalın.